6000 Türk Lirası ikramiye ödeme tarihleri. Sosyal Sigortalar Kurumu, Bağ-Kur, 4C Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, 0, 2, 4, 6, 8 emekliye bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emekli bayram ikramiyesi ne zaman yatacak sorusu, en sık aratılanlar arasında yer alıyor. Başkan Recep Tayyip Erdoğan, emeklileri sevindirecek bir müjdeyi duyurarak bayram ikramiyesinde %50'lik bir artış yapacaklarını açıkladı. Emekli ikramiyeleri bu yıl, bütçe imkanlarını zorlayarak 2000 liradan 3000 liraya yükselecek. İşte emekliye bayram ikramiyesi ödeme tarihleri. Emekli bayram ikramiyesi ödeme tarihleri vatandaşlar tarafından yakından takip ediliyor. Yapılacak ikramiye artışına ilişkin yasa teklifi, bu ay içerisinde ya da en geç Mart ayında meclise sevk edilecek. Nisan ayı başında ise ilk ikramiye ödemeleri gerçekleştirilecek. İşte emekliye bayram ikramiyesinin ödeneceği tarih. Emekliler Ramazan ve Kurban bayramları öncesinde 2000 lira yerine 3000 lira ikramiye alacak. Bu yılki toplam ödeme 4000 liradan 6000 liraya yükselecek. Artış dul ve yetimlerin alacağı ödemelere de yansıyacak. 3 binası Türk Lirası ikramiye ödeme takvimi. Takvim Gazetesi Ekonomi Müdürü Faruk Erdem'e göre ikramiye ödeme takvimi şu şekilde. Raptiye 10-12 Nisan, Ramazan Bayramı. Raptiye 1-9 Nisan, ikramiye ödeme haftası. Raptiye 16-19 Haziran, Kurban Bayramı. Raptiye 10-15 Haziran, ikramiye ödeme haftası. 4A Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşı ödeme tarihleri. Tahsis numarası son rakamı ödeme tarihi. 9-17 7-18 5-19 3-20 1-21 8-22 6-23 4-24 2-25 0-26 4B Bağ-Kur emekli maaşı ödeme tarihleri. Tahsis numarası son rakamı ödeme tarihi. 9, 7, 5-25 1-26 8, 6, 4-27 0-28.